Doğru yolu bulmanın sırları. Yeryüzündeki hemen her insan kendisine göre doğru ve yanlışları bulunur. Her birinin doğrularını tespit etmedeki kaynağı ise farklıdır. Kimi okuduğu bir kitabı, kimi çevresinde gördüğü bir insanı, kimi bir politikacıyı, kimi ise bir felsefeciyi kendisine rehber edinir. Oysa en doğru ve insanı kurtuluşa kavuşturacak tek yol Allah'ın insanlar için belirlediği dindir. Ve bu yolda insanın tek hedefi Allah'ın hoşnutluğunu, rahmetini ve cennetini kazanmaktır. Diğer yollar insana ne kadar süslü, çekici gibi görünse de bu aldatıcıdır. Hepsi insanlara dünyada ve ahirette sonsuza kadar devam edecek bir yıkıma, ümitsizliğe, mutsuzluğa ve acı bir azaba sürükler. Kimlerin doğru yola iletildikleri ise Kur'an'da bildirilen sırlardır. Kesin bilgi ile iman etmek. Her şeyden önce kişinin doğru yola iletilmesi için iman etmesi gerekir. Eğer bir insan göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin tek sahibi ve yaratıcısının Allah olduğuna ve dünyada var olma amacının Allah'a kulluk etmek olduğuna iman edip hayatı boyunca Allah'ın rızasını ararsa Allah onu doğru yola iletir. Allah'a, ahirete ve Kur'an'a imanın ise kesin bir iman olması gerekir. Bazı insanlar her ne kadar iman ettiklerini söyleseler de imanlarında şüphe veya zayıflık olabilmektedir. Oysa Allah'ın doğru yola ilettiği kullarının imanı kesin ve şüphesizdir. Bir de kendilerine ilim verilenlerin bunun Kur'an'ın hiç tartışmasız Rablerinden olan bir gerçek olduğunu bilmeleri için böylelikle ona iman etsinler ve kalpleri ona tatmin bulmuş olarak bağlansın. Şüphesiz Allah iman edenleri dosdoğru yola yöneltir. Hac Suresi elli dört. Tam bir teslimiyetle Allah'a yönelmek. İman edenlerin tam bir teslimiyetle Allah'a yönelmeleri, Allah'a kalpleri tatmin bulmuş olarak bağlanmaları da doğru yola iletilmenin sırrıdır. Allah'a iman eden ve ahiretten korkan bir müminin dünyaya yönelik bir hırsı yoktur. Tek amacı Allah'ı razı etmektir. Bu sebeple bir mümin her tutum ve davranışta Allah'a yönelir. Allah'ın kendisini denediğini bilerek her olayda Allah'ın kendisi için yazdığı kadere tabi olur. Allah kendisine teslim olanların doğru yola ileteceğini şu şekilde bildirmiştir. Allah'ın ayetleri size okunuyorken ve onun elçisi içinizdeyken nasıl oluyor da inkar ediyorsunuz? Kim Allah'a sımsıkı tutunursa artık elbette o dosdoğru olan bir yola iletilmiştir. Ali İmran Suresi yüz bir.
Verilen öğütleri yerine getirmek. Allah'ın doğru yola iletilmek isteyen kullarına bir diğer emri ise şu şekildedir. Onlar kendilerine verilen öğüdü yerine getirselerdi, bu şüphesiz onlar için hayırlı ve daha sağlam olurdu. Biz de onlara o zaman yanımızdan büyük bir ecir verirdik ve onları mutlaka dosdoğru yola yöneltip iletirdik. Nisa Suresi altmış altı altmış sekiz. Allah'tan korkan müminler sürekli olarak hatalarından arınmak ve Allah'ın en çok razı olacağı ahlaka ulaşmak için çalışırlar. Ancak elbette hatalardan hızla arınmak ve doğru yola iletilmek için kişinin tevazulu olması gerekir. Tevazulu ve arınmayı isteyen bir insan başta Allah'ın emirlerini tam olarak yerine getirir. Ayrıca salih müminler birbirlerinin velileridir. Birbirine iyiliği emreder, kötülükten men ederler. Bu sebeple müminlerin birbirlerinin verdiği öğütlere karşı da tevazulu olması, bir hatayı mümin bir kardeşinin kendisine söylemesinin ahireti için büyük bir nimet olduğunu bilerek söz dinlemesi gerekir. Kendisine verilen öğütleri tutan bir insan hızla hatalarından arınacak ve Allah'ın ayette bildirildiği gibi doğru yola ulaşacaktır. Allah şeytana uymaktan kaçınan, kendisini Kur'an'a ve güzel ahlaka çağıran kişilere tabi olan kullarına şöyle müjde vermektedir. Tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a içten yönelenler ise onlar için bir müjde vardır. Öyleyse kullarıma müjde ver ki onlar sözü işitirler ve en güzeline uyarlar. İşte onlar Allah'ın kendilerini hidayete erdirdiği kimselerdir ve onlar temiz akıl sahipleridir.